Evet be, anamı kesen ben, babamı kesen ben, kız kardeşini kıtır kıtır doğrayan yine ben. Var mı lan bana yan bakan, adıyla, sanıyla, şanıyla bana ne derler? Tuzsuz Deli Bekir derler. <laughs> Evet, evet dostlar, bugün böyle Tuzsuz Deli Bekir'i yapıyorum. Evet, gayet de güzel oldu işlemesi. Şöyle birazdan fontunu boyasını atınca harika olacak. Evet, böyle göstereyim. Atölye günlerinde gerçekten de şu an böyle şöyle göstereyim. Birkaç tane daha böyle tasvirim var. İşlenecek. Evet, bir tane de böyle. Şimdi bu Karagöz, Tuzsuz Deli Bekir bitince de Çelebi'yi ne yapacağım? İşlemeye başlayacağım. Bugün Çelebi ve Tuzsuz Deli Bekir.